Allah'ın selamı üzerinize olsun arkadaşlar. Mutluluk El İşinde YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında ve balık tavasında lahmacun yapımını anlatacağım. Önce 3 bardak unumuzu kasemizin içerisine eleyelim. Elediğimiz unumuzun içerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Sonra 3 kaşık sıvı yağ ilave edelim. Bütün hamurlarda kullanıyorum. Açması daha kolay oluyor bezeleri. Sonra bir kupa suyumuzu koyalım. Yumuşak bir hamur yoğuralım. Yoğurduğumuz hamurun 15-20 dakika ağzı kapalı bir şekilde dinlendirelim. 300 gram kadar kıymamız, kuru soğanımız, sarımsağımız, domatesimiz, maydanozla harç yapalım. Daha sonra tuz, salça, karabiber, kimyon ve pul biberimizi ilave edelim. İçerisine yarım çay bardağı suyu ilave edelim. Arkadaşlar kıymayı bir ön kavurma yapalım mutlaka. Tavada yapacağız çünkü. Dinlenmiş olan hamurumuzu tezgahımızın üzerine aldık. Harcımızı karıştırdık bütün malzemeleri. Daha sonra dinlendirdiğimiz hamurumuzu tezgahımızın üzerine aldıktan sonra bunları küçük küçük bezeler halinde keselim. Arkadaşlar bu ölçüyü sürekli kullandığım bir ölçü. Toplamda 12 tane beze oluyor. Bu da benim ihtiyacımı karşılıyor. Siz de bu miktarlarda, bu ölçülerde arttıra veya azaltabilirsiniz. Bu şekilde elimde ya da tezgahın üzerinde yuvarlak bezeler halinde yapıyorum. Dinlenen hamurun açması daha kolay oluyor. Bu nedenle 15-20 dakika yeterli. Toplamda 12 beze arkadaşlar. Bezelerden birini açalım. Fırın tepsimizin ters tarafına koyalım. Fırınımızı önceden ısıtalım 250 derecede. İç harcımızı bu şekilde kaşık yardımıyla hamurumuzun üzerine sürelim. İsterseniz bir fırça yardımıyla da sürebilirsiniz. Bugün sizinle fırında ve balık tavasında yapacağım.
Daha önce balık tavasında yapanlar oldu mu bilmiyorum ama ben bu şekilde yapıyorum. Çok pratik oluyor. Ve şimdi ters tarafına koyduğumuz lahmacunu fırınımıza koyuyorum. Tahtamızın üzerine unlayalım. Açtığımız hamuru üzerine koyalım. Hazırladığımız iç harcından üzerine sürelim. Yeni yapmak isteyenler bu şekilde yaparken biraz zorlanabilirler. Tahtadan tavaya koyması biraz zahmetli. Ama size şimdi farklı bir yöntem de anlatacağım. İster bu şekilde yapın, ister biraz sonra göstereceğim şekilde de yapabilirsiniz. Tavamıza koydum. Ağzını kapattım. Toplamda 2 dakika ocağımızın orta gözünde altı açık bir şekilde pişirelim. Bakın arkadaşlar, altı da gayet güzel pişti. Bunu tepsimize alalım. Fırındaki de pişiyor. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Hem çok pratik hem de çok hızlı bir şekilde pişiyor. İkinci yöntemi söyleyeceğim demiştim yeni açanlar için. Öncelikle ocağımızın altı kısık bir şekilde açtığımız hamuru tavamızın içerisine yerleştirelim. Harcımızdan üzerine koyalım. Fırça yardımıyla hamurumuzun üzerine sürelim. Daha sonra balık tavamızın ağzını kapatalım. Ocağımızın altını açalım. Toplamda 2 dakika pişirelim.
2 dakikadan sonra tavamızın ağzını açalım. Bakın arkadaşlar, alt kısmı gayet güzel pişti. Bunu da alalım. Tepsimize koyalım. Üst üste koymayalım. Hamurlar terleme yapmasın. Tekrar ocağımızın altını kısalım. Hamurumuzu tavamızın içine alalım. Harcımızı koyup üzerine sürelim. Bu arada tavamızın altı, ocağımızın altı kısık bir şekilde. Sonra ağzını kapatalım tavamızın, balık tavamızın. Ocağın altını açalım. Bu şekilde yapmaya devam edelim. Toplamda 2 dakika sürüyor arkadaşlar. Pişme süresi 2 dakika. Fırındakininki daha uzun sürdü. Ben tavada 4 tane yaparken fırındaki daha yeni pişti. Lahmacunlarımız hazır arkadaşlar. Bu fırında yaptığım lahmacun. Diğerlerini tavada yaptım. Daha hızlı oldu çünkü. Yapmak isteyenler videomu izleyebilir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayın lütfen. Hepinize şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun, sağlıklı günler diliyorum.